Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Hep Gümüşhane'nin sorunlarından bahsediyorum ama şu anda biraz da ülke genelini ilgilendiren e, konular var. Bugün sizlere ifade etmek istediğim konu bu Anadolu Üniversitesi'nin e, Açık Öğretim Fakültesi sınavları ile ilgili. Şimdi tuhaf işler oluyor, yani tuhaf gelişmeler. Şöyle, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi öğrencileri bu pandemi sürecince yaklaşık bir buçuk yıldır online sınavlara tabi tutuldular. Yani pandemi sürecinde online sınav oldular. Yani günlük vaka sayıların, sayılarının üç bin dört bin arasında olduğu, kırklı civarlarda ölümlerin olduğu dönemde online sınavlar yapılırken şu anda vaka sayılarının yirmi binlerin üzerinde olduğu, ölümlerin iki yüz elli ortalamayı bulduğu bir ortamda öğrencilerin, yani yaklaşık bir buçuk milyon öğrenciye yüz yüze e, sınav uygulaması yapılacağı ilan edildi. dört Eylül'de bu yüz yüze sınavlar yapılacakmış. Yani hastalığın bu kadar arttığı, ölümlerin arttığı, kontrol edilmekte zorlanıldığı bir ortamda yüz yüze sınav yapılması bu öğrenci kardeşlerimizin, gençlerimizin gerçekten e, sağlığını e, riske atmaktır. Tez zamanda bu yanlıştan dönülmesini istiyoruz. dört Eylül'de yapılacak, yapılacak bu sınavın iptal edilmesini ve online hale dönüştürülmesini istiyoruz. Bu gençlerimizin, ülkemizin geleceği, çocuklarımızın e, hayatlarıyla, sağlıklarıyla oynamaya kimsenin hakkı yok. İlgilileri, YÖK'ü, e, iktidarı ve ilgili siyasi erki daha hassas davranmaya, insanların, gençlerin sağlığını gözetir kararlar almaya davet ediyorum. dört Eylül'de yapılacak sınavın iptal edilmesini, online hale döndürülmesini talep ediyoruz. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.